Evet, bugünkü videomuzda arkadaşlar sizinle bir toplama işlemi yapacağız. Matematik işlemleri. Yapacağımız işlem şu olacak. 2 artı 3. Yani 2 ile 3'ün toplamı kaç eder? Bunun cevabını oyun hamurlarını kullanarak yapacağız sizinle. 2 artı 3. Şöyle. Şuraya koyalım arkadaşlar bunu. Şimdi öncelikle arkadaşlar 2 dediği için 2 tane sarı oyun hamuru hazırlayalım. 2 tane sarı oyun hamuru hazırlıyorum. 1, 2. 2 tane hazırladım. Şöyle. 1 ve 2. Daha sonra 2 tane sarı oyun hamurlarından hazırladıktan sonra 3 tane de kırmızı oyun hamuru hazırlıyorum. 3 tane yazdığı için. Şöyle 2 tane sarıdan 1, şu 2 olsun. Bir tane daha hazırlıyorum. O da 3. Şöyle. Şimdi bakalım bunun cevabı nasıl çözülecek. Şimdi 2 tane sarı oyun hamurum burada. 1, 2. 3 tane kırmızı burada. Bunları yan yana koyuyorum. Şöyle. Sarı hamurları ve kırmızı hamurları yan yana koydum. Şimdi sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 2 ile 3'ün toplamı 5 yapıyor. Cevap bu şekilde rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yuvarlak içine alalım cevabımızı. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.